Çok klişe bir laf var. Futbolda kara gün, kara gece, kara bir gün. Ama bu kapkara bir gün. Bundan daha bir kara gün ben görmedim. Yıllardır futbolu takip ediyorum. Yıllardır futbol izliyorum. Ama bu kadar rezil bir yönetim, bu kadar kötü bir yönetim şahit olduğum bir günü hatırlamıyorum. Biz Bodrumspor olarak en son açıklamamızı belki Beşiktaş maçında yapmıştık ve belki Türkiye futbol tarihinde olmayan bir şeyle karşılaştık. Nedir bu? VAR'dan iptal edilen bir penaltı. Özür dilerim. VAR'ın verdiği, hakemin iptal, iptal ettiği bir penaltı. İlk defa gördük bunu. Bugün ise bakıyoruz. sekizinci dakikada verilen belki de dünya futbol tarihinde olmamış bir penaltıyı gördük. Kalecimizden seken top futbolcumuzun eline çarpıyor ama kesinlikle ben bunun emsalini gördüm hatırlamıyorum. Olmayan bir penaltıdan beraberliği yakalıyor Samsunspor. Bu arada Samsunspor'u da tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarında da başarılar diliyorum. Ama karşılaştığımız muamele inanın ne hakka sığıyor ne başka bir şeye sığıyor. Biz kimsenin tavuğuna kış demiyoruz. Ne başka bir şey diyoruz. Hiçbir şey söylemiyoruz. Tamamen adaletli bir şekilde çıkıyoruz. Futbolumuzu oynamaya gayret ediyoruz. yetmiş altıncı dakikaya bakalım. Geriden çıkan topçumuz. Çizilemeyen, dakikalarca çizilemeyen bir VAR çizgisi. Nereden çıktığı belli olmayan bir VAR çizgisi ve iptal edilen bir gol. Uzatmalara gidiyoruz. Uzatmalarda yaşananları hepiniz gördünüz. Yine aynı şekilde VAR, daha doğrusu hakemin verdiği ama VAR'ın iptal, iptal etmiş olduğu bir penaltı. Kolu açık olan bir arkadaşın, Samsunspor futbolcusunun kolu açık bir şekilde vücudunu büyüttüğü şekilde gene verilmeyen bir penaltımız. Yani söyleyecek çok fazla bir şey yok. Kalan dört tane maçımız var. Dört tane maçımızda biz sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bu arkadaşlarımın ben hepsinin gözlerinden öpüyorum. Futbolcu kardeşlerimin gözlerinden öpüyorum. Yönetim kurulu olarak biz buradayız. İlk defa bu tarzda bir açıklama yapıyoruz. Ama e, herkesi adaletli olmaya davet ediyorum. Ben bunu daha önce de söylemiştim. Adalet herkese lazım olacak. Kalan dört haftamız var. Biz alnımız akıyla o dört maça da çıkacağız. Gereken maçlarımız neyse, rakiplerimiz kimse, Sivas'sa Sivas, Kayseri ise Kayseri, deplasmanda bir maçların hepsini de kazanacağız. Ve bu ligde kalacağız. Bunu net bir şekilde ifade ediyorum. Bunu net bir şekilde ifade ediyorum. Bugün atanan hakem, Karadeniz bölgesi hakemi. Siz kimi ligde tutmaya çalışıyorsunuz? Kimi ligde tutmaya çalışıyorsunuz? Benim en büyük rakibim kim? Sivas. Sivas'ı siz ligde tutmaya mı çalışıyorsunuz bu şekilde atamalarla? Bizim artık son noktamıza geldi. Emek harcıyoruz, para harcıyoruz, vakit harcıyoruz. Arkadaşlarımız terilerini döküyorlar. Burada yüzlerce insan mesai yapıyor. Bu iş bu kadar kolay değil arkadaşlar. Bu iş bu kadar kolay değil. Biz iki senede, üç senede bu kadar lig yükseldik. Alnımızın akıyla mücadele ediyoruz. Ama hak yemek bu kadar kolay değil. Bir kimsenin haddine değil.
Dört tane maçımız kaldı. Alnımızın akıyla çıkacağız. Bu dört maçta da elimizden geleni yapacağız ve ligde de kalacağız. Bunu net bir şekilde ifade ediyorum. Ve bunu atayan federasyona da e, söyleyecek tabii çok sözümüz var ama gene biz üslubumuzu bozmayalım, haddimizi bilelim. Ama bundan sonraki hakem atamalarında herkesi net bir şekilde dikkatli olmaya davet ediyorum. Bizim hakkımızı kimse yiyemez arkadaşlar. Burada herkesin hakkı var. Yüzlerce insanın hakkı var. Biz bir ilçe takımıyız. Binlerce insan burada yaşıyor, milyonlarca insan yaz geliyor burada yaşıyor. Bu kadar bariz hataların olduğu bir maçı ben hatırlamıyorum. Ve yazıklar olsun diyorum. Ve yazıklar olsun diyorum tek kelimeyle. Ama tekrar ediyorum. Dört tane maçımız var ve biz bu ligde kalacağız. Ve bu kimse buna engel olamayacak.